Evet, ikinci videoyla devam ediyoruz.
Ya bu çok tatlı.
Evet. Şimdi de bir tane daha tam eline alıyoruz. Ve şuraya biriktirdiğimiz şeyleri alıyoruz. Evet. Şimdi dizmeye başlayabiliriz artık.
İçinde de kabukları var.
Gel azıcık dizmeye başlıyoruz.
Tamamdır.
Hı? Bunu oraya mı? Hadi be. Tamam. Evet. Aradığım ve çok sevdiğim bir bebek. Burası yırtık ama çok seviyorum ben bu bebeği de.
Bu neden bu kadar çirkin?
<laughs> Bilmiyorum. Ama gerçekten
Bu şeyin oyuncağı mı?
Ne arıyordum?
Ensar'ın mı?
bunu arıyordum.
Evet.
Ama gerçek gerçekten arıyordum yani.
Versene bir onu bana.
Şaka değil.
Onun yüzüne bakayım. Oo, ben ona hep
Ama çok tatlı değil mi? Çok güzel. Serra'da bunun anısı vardı. Kaybetti Serra. Ve arkadaşlar bayağı önce, yani bir dört beş yıl önce kaybetti. Düşünün yani. Ya bu şekilde olması çok normal. Olsun, bir biçim yaşıyor önemli olan.
Bana bak. Bana bak.
Aha bakın ne buldum. Zıp zıp top buldum. Zıp top.
Evet, burayı bir çekme maruz kalın. Şeyin son hareketi var bütün şeyini. Ve Serra çıldırıyor.
Şunu Nidanur'a vererek.
Oha, üstleri buldu son hareketi.
Oh my god. İnanamıyorum şu anda.
Ama Barbie nerede?
Şu anda inanamıyorum. Barbie yukarıda.
Çıldıracağım. Tamam, iyi bir şey bu. Serra onu sakla bir yere sen.
Şimdi.
Aa, şu sakat Barbie geldi. Ne oluyor lan?
Şu kutuları bir kenara öncelikle.
Önce böyle bu ne ya? Bu ne ağ?
Oradaki kutuyu da versene Ravza. Peki. Boşalt. Oh oh, oyuncak yığını oldu.
Oha, toz çıktı.
Evet, bizim odayı buradan.
Başka ne şuraya?
Arkadaşlar böcek falan çıkmadı maazallah.
Şimdi biz burayı Şimdi biz burayı düzene sokup kırıkları atıp geliyoruz. Evet Serra nasıl?
En sevdiğim köpeğim Neşe te- e, neydi?
Ferda.
Ferda teyzemin verdiği köpek.
Taşları şurada topluyoruz. Bu benim My Little Pony'm, bu da yavrusu.
Arkadaşlar bıraktığımız yerde hiçbir şeye bakmadık, şu an inceliyoruz sadece.
Aynen. Şunun ayaklarını bulabilirsin.
Bunun ayaklarını bulabilirsek cennetliyiz. Ama bulmamız imkansız gibi.
Bir tane buldum ben.
Ben de bir tane buldum.
Ben de bularsam tam olacak.
Aa,
Ama sanırım burada üç tane vardı.
buldum.
Yani.
Evet.
Üç tane vardı zaten, başka yok.
Aynen. Bu yine güzel var da burada.
Bir tane saklı Mehmet'le gözükmüş. Videoyu durduralım.
Arkadaşlar ne çıktı bakar mısın? Yani ne diyeyim? Bunu hatırlıyor musun? Hatırlıyorsun belki.
Evet.
Video var benim bunda. Bunda.
Evet. En sevdiğim videom desem.
<laughs> Burada bir sapık Elsa'mız ve kolu kırık Elsa'mız var.
Bu kiminki? Bu benimki.
Benimkinin zaten yüzü kırmızı olmuştu. Çok acı. Şapkaları nerede acaba?
Bak seninki de burada.
Çok tatlı bunlar arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim. Bunun çantasının şapkası
Üstü var mıydı?
Üstü yoktu. Bunlar böyle. Bilenler bilir. Bunlar böyle satılıyor.
Nereden almıştın?
Dayım vermişti.
dayım aldı.
Ya Sara sen de gitsen her şeyi darmadağın.
Hayır.
Evet, taşları bir yerde biriktiriyoruz.
Bunlar da bir şey işte yani. Ay, arkadaşlar bugün ben cebelleştim yani. Gerçekten
Ravza.
Merhaba canım, merhaba.
Rana'ların odasıyla sınandım.
Merhaba canım, merhaba.
Oha!
Bunlar Ravza'da, Ravza'da da vardı bunlar.
Şaka yapıyorsun.
Onun için şaşırdım. Makyaj süngeri.
Dördüncü sınıftan kalan. Onun orada ne işi var?
Makyaj süngeri. Ben bunu sulu boya, yani akrilik boya süngeri var.
Arkadaşlar bir şey demek istiyorum. Ben bugün Rana'ların odasıyla resmen sınandım. Bugün Serra ile beraber biz Rana'nın odasında attık ve <laughs> gerisi Rana anlattı.
Ee, dağıttılar. Bak ben babaannemle markete gittim. Serra tut şunu. Serra tut şunu. Markete gittim babaannemle. Geldiğimde odanın içine resmen edilmişti arkadaşlar.
Bu böyle değil.
Yani size anlatamam nasıl bir odanın içine etmekse.
Başa bakar mısın?
İşte bu bunun ayakkabısıydı.
Allah rızası için bir şey diyebilir miyim? Bu ne ya? Bu saç ne biçim bir model?
Benim saçımı düzeltirim. O bulduğum çok güzel elbise de bunun.
He?
Çok güzel elbise de bunun. O çok güzel.
Çok güzel elbise.
İşte neyse.
Yani bu.
Dedim ki burayı topluyorsunuz dedim. Ben elimi sürmeyeceğim dedim. Yemin ettim hatta elimi sürmeyeceğime dair. Onlar toplarken ben de onları çok güzel bir şekilde izledim valla. Çok da hoşuma gitti biliyor musunuz? Çok.
E senin daha deminki odanı topladığımızdan daha güzel olsun.
Ee, bunun kafası nerede?
Burada tokalar var bir çeşit.
Hah, burada.
Bence biz artık toplamaya başlayalım.
Ben toplamaya başlıyorum zaten şu an.
Bu bunun kafası.
Yok yok. Serra bak zıp zıp.
Ben buldum zaten. Hmm, bunun kafası nerede?
Bunun arkadaşı nerede asıl?
Daha demin ben bir kafa buldum ama.
Yok, bu onun değil.
Evet, burada bir tane daha toka bulduk. Bunlar hepsi Pony.
Bu mu?
Evet.
Pony'nin tokaları.
Bir tane de turuncu üst olması gerekiyor.
Dur buluruz, çıkar elini.
Neyse, biz burayı bir düzene sokabilirsek hayırlısıyla. Şöyle göstereyim ne kadar dağıldı.
Ayağımda kalsın. Ya versene şunun saçlarını.
Evet, birazcık böyle bir gramcık böyle şöyle şöyle
Azıcık gıdım.
toplamaya başladık.
Bak kukuli kukuli. Biz bye bye. O da bye bye.
Şimdi buraya da şu tarzları atıyoruz. Evet, başka var. Arkada sepet var Ravza.
Hayır, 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 hayır.
Ne oluyor?
O benim bebeğim.
Pirit.
Bebeğine yatak yapacakmış şuna.
Bu pirit hala hayat yaşamını, bu pirit hala yaşıyor.
Şu.
İçinde var yani. Kaç yıllık belli değil. İçinin dışı bir olmuş.
Bak bu buna.
Bu da
Serra bak ne bu?
Hayır, ver o köpeği.
Serra bak.
O köpeği ver. O köpeği oraya ne hakla atarsın?
Serra sen bunu alacak mısın o şey, şey için, sepet için? Sarı ya, sarı sarı.
Hı. Tamam. At, ben de atacağım sana.
Evet.
Yakala. Yakala.
gel.
Tamam Ravza, tamam. Of. Ne nazlandın ya. Bizim burayı sonra gırgırlamamız lazım.
Ne yani böyle kalacaktı. Gübürleri görmüyor mu?
Gırgırlamamız. Bir çatal.
Evet, bunu arkadaşlar daha demin Hakkın rahmetine kavuşmuş bir şeyim.
Serra senin
Dedim ki ben bunu çöpe atıyorum. O da dedi ki Serra dedi. Şöyle dedi. Bunu ne hakla çöpe atarsın dedi. Hemen elimden lap diye çekti. Artık siz düşünün.
plastik şu oyuncakları versene.
Hangi plastik nerede?
Bakalım. Şunu
Bunun artık bunun bu ipini ne zaman kopartmayı düşünüyorsun?
bir ayıraç.
Hakkın rahmetine kavuşmuş. Nerede benim arkamda?
Bak yanında bir zürafa var. Orada fil de var. Başka var mı orada?
Bunu ne zaman çöpe atmayı plan? Bunu çöpe
Burada.
Şimdi.
atıyorum. Atıyorum bunu. Bak atıyorum.
Evet burada.
At.
Atıyorum.
At.
Evet. Birazcık.
Bu da Serra'nın bebeğiydi.
Üstü var sağlam, niye atıyoruz?
Yani şöyle. Uf.
Serra atmayacağız, vereceğiz.
Son hareket getirsene Serra. Ya da Ravza üstünde. Evet, bu bizim son hareket. Herkes pembe üstlüğü alır. Ama Serra mavi üstlüğü tercih etti. Esmer Barbie. Serra üstünü getirsene giydireyim.
Bak gayet sağlam gözüküyor.
Evet, bebeğimiz üstünü giyme aşamasında.
Artık saçı maçı gitmiş. Bunun saçı sirkeli su yapmak bence.
Evet.
Üstünü giyindi ve zafer.
Çünkü çok tatlı kahkülleri falan var.
Ha?
Kahkülleri falan var.
Evet, zaferimize ulaştık.
Bebeğin saçını taramak ister misin?
Zaten bu kızın saçını geçen gün izledim.
Zaferimize ulaştık. Bu da çoraptan <laughs> yaptığımız bir adet elbise.
İki izledin mi?
Evet, Barbie'mizi hayata döndürdük. Gayet güzel oldu. Eski elbisesinden çok daha iyidir bu tişört yani.
Peçeteyi verir misin? Peçete, peçete.
Merhabalar.
Neredesin? Sen burada mı kanıyor?
Merhabalar, ben Atletik Barbie.
Yani.
Woohoo!
Ama bacağını tam açamıyor.
Neyse, şimdi biz burayı biz burayı toplamaya devam edelim.
Çakma çünkü galiba bir şey.
Neyse, bay bay.
Bak bu ancak bu kadar açabiliyor.
Şimdi
E ben ne yapayım?
arkadaki kutuyu verir misin?
Tamamen açamıyor.
Ona
Serra ne olur götür ya.
burada onun arkanda da bir kutu var. Onu ver. Verir misin? Ona Barbie'leri koyalım. Ver bakalım. Şimdi burada bir Barbie'miz var.
Sen Barbie'leri koy.
Gayet
Ben de o sırada bunun saçını tarayayım.
gayet sağlıklı bir Barbie. Bir bacak bile bulduk artık. Cinayet işlenmiş burada. Bir bebek daha.
Hı.
Şunlardan cidden bir ara o kadar istiyordum ki.
Bunu meydana mı çıkaracaksınız?
Hı? Cidden bunu bir ara o kadar istiyordum ki anlatamam yani.
Kim geldi?
Bir sapasağlam bebek.
Babaannemdir.
<laughs> Bana bakar mısın?
Bu arada saat üç oldu az daha.
<laughs> Ayağına bak. Ayağına bak.
Ben gideyim mi?
Ayağına bak.
Bizi böyle bırakma ne olur.
Üç buçuk.
Ayağına bak.
Evet, bir ara cidden istiyorduk.
Ha, ben taktım diğerini.
Başka Barbie var mı?
Oha ya. <laughs> Ben ayağına.
Çok mantıklı, evet. Oldukça mantıklı. Ama bu bebek çok tatlı, kakülleri falan var.
Ay hadi ben başlıyorum artık. Benim harekatıma geçtik. İstediğim her şeyi yapmakta özgür müyüm?
Özgürsün. Değilsin aslında. Şimdi Polly Pocket'ları da buraya koyacağım. Evet, Polly Pocket'lar gidiyor yuvaya. Çık Serra.
Ben de çocuklarımı getiriyorum.
Evet, şu anda bakar mısınız ne durumdayız? Of.
Ah.
Polly Pocket'lar yuvaya girsin mi? Ama terlikleri kaybolur.
Arkadaşlar meydan şu an böyle. Uzaktan çekim yapacağım. Allah ayağımı vurdum.
Böyle Polly Pocket'lar çok oynuyorsa
İşte.
oklar
Benim denizim nerede?
Yakın çekime geçiyoruz.
Koy. Koy bir şey.
Buraya Barbie bebeklerimizi koyuyoruz.
Evet, Barbie ve Polly Pocket'lar. Şöyle.
Şöyle yukarı.
Bak şurada bir tane bebeş var.
Evet.
Şurada bir tane bebeş var.
Bu Polly Pocket sayılmaz ama yine de çok seviyorum.
Çok tatlı çünkü saçları aşırı yumuşak.
Bakayım. Yumuşacık yapmışsın. Bu, bu sayılıyor mu?
O kadar taradım. Koy koy. O kadar taradım yani.
Bu çekil.
Şöyle bir bebeğimiz var. Bu.
Bu sağlı mı?
Tamam, ben şimdi ikinci, ikinciye mi başladım? Yok, başlamamışsın. <laughs> Evet, çok harika.
Bu da var.
Şimdi üçe başlıyoruz. Görüşürüz.